Çocuklar günlük rutinlerinin dışına çıktı ve zorunlu olarak evlerde vakit geçiriyorlar. Ev kazaları özellikle ilk 6 yaştaki enerjisi yüksek çocuklara zarar verebiliyor. Maalesef dünyada çocuk ölümlerinin ilk 5 nedeni arasında ev kazaları yer alıyor. Bireysel önlemlerle önlenebileceği için de farkındalığın arttırılması gerekli. Peki çocuklarda en sık hangi ev kazalarını görüyoruz? Çocuklarda en sık gördüklerimizi düşme ve çarpmalar, kesikler, yabancı cisimle boğulma, zehirlenmeler, yanıklar, elektrik çarpmaları olarak sayabiliriz. Kazalar açısından emniyetli ortamlar yaratmak ve koruyucu önlemler almak yetişkinlerin sorumluluğunda tabii ki. Bir anlık bir dalgınlıkla örneğin kaynar sular, sabitlenmemiş eşyalar, kesici aletler, açık unutulan pencereler, boğulmaya neden olabilecek küçük cisimler gözden kaçabiliyor. Çocuğumuzun bunu öngörmesi mümkün değil. Adı başında çocuk, yani yaklaşık 12-13 yaşından önce yaptığı işin sonucunda neyle karşılaşabileceğini öngörecek kapasitede değil çocuklar. Bunu bizlerin öngörüp onu korumamız gerekiyor. Örneğin düşme sonucu hayatını tehdit edebilecek bir beyin kanaması ile karşılaşabiliriz. Özellikle yeni yürümeye başlayan bebeklerde, bir yerlere tırmanmaya başlayan bebeklerde bunu maalesef çok sık görüyoruz. Çocuklar banyo, küvet gibi kaygan zeminlerde de düşüp sakatlanabiliyorlar. Ya da yeni yıkanılan bir balkonda. Kaza sonucu yaşanılan durum ölümcül olmasa bile sakatlığa neden olabiliyor. O yüzden temizlik sırasında yıkadığımız ya da banyodan sonra ıslak kalan zeminleri korumak önemli. 1,5-2 yaşındaki bir çocuk çok meraklıdır ve keşfetmeye çok açıktır. Bulduğu her yüksekliğe tırmanıp düşebilir. Prizlere sivri uçlu cisimler sokuşturabilir. Kapalı kutulardaki her sıvıyı açıp merak edip içebilir. Bir yetişkinin mutfak masasında unuttuğu bir ilaç kutusu çocuk için çok cazip bir oyuncak olabilir. Küçük bir çocuğun içip zehirlenmesine neden olur ve hayatını tehdit edebilir bu ilaç maalesef. Yine kullandığımız dezenfektanlardan çamaşır suyuna kadar temizlik malzemeleri de aynı şekilde çocukların ulaşabilecekleri yerlerde bırakılmamalı. Ev temizliğinde ülkemizde sık kullanılan tuz ruhu solunum yoluyla farkında olmadan ciddi bir zehirlenmeye yol açabilir. Yine elektrik prizleri de koruyucu önlemlerle kapatılmadığında ölümcül riskler taşıyor. Ütü yapan biri ufak bir dalgınlık nedeniyle derin bir yanıkla karşı karşıya bırakabiliyor çocuğunu. Eskimiş ya da montaj hataları nedeniyle büyük dolaplarında devrilme riski var. Çocuk üzerine tırmanıyor, çekmecelerini açıp tırmanmaya çalışıyor ve dolap olduğu gibi çocuğun üzerine devrilebiliyor.
Eğer risk taşıyorlarsa duvara monte etmeliyiz tüm dolapları. Bunların yanı sıra mutfak ocağının kapalı olup olmadığından, prizde fiş takılı unutulup unutulmadığından, yine açık pencerelere tırmanabilecek bir yükseklik bırakılmadığından da emin olmalıyız. Kısacası keşfetmeye meraklı olan okul öncesi yaş grubu ev kazaları bakımından riskli. Sürekli gözetim gerektirmeleri yanında yaşanılan evi de çocuk için güvenli hale getirmek anne babaların sorumluluğunda.